An. Esselamu aleyke ya seyyidena ya ashaben nebi radıyallahu anh. Ente sabiguna ve inna inşaallah lahikune bikum. Yağfirullahu lena ve lekum. Ruhuna bir Fatiha, on bir İhlas okuyoruz. Evet, kıymetli kardeşlerim, şu anda Suudi Arabistan'ın şehirlerinden birisi olan Taif şehrinde bulunmaktayız. Taif her konuda önem arz eden ve böylece içerisinde tarihi olayların ve hadiselerin de vuku bulmuş olduğu bir şehirdir. Taif'e geldiğimizde önce bizi Abdullah İbni Abbas Hazretleri karşılıyor. Çünkü otobüslerden indiğimiz gibi ilk karşımıza gelen Abdullah İbni Abbas, Taif'in manevi komutanı, manevi lideri, Allah Resulü'nün amcasının oğlu Hazreti Abdullah'tır. Hazreti Abdullah hicretten önce Müslümanlara boykotun uygulandığı Bi'setin onuncu yıllarında Mekke-i Mükerreme'de dünyaya geldi. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin amcası Hazreti Abbas'ın oğlu, annesi Lübabe bin Haris el-Haliliye'dir. Müslümanların ilk iman edenlerinden, Hatice validemizden sonra iman eden hanımlardan birisidir annesi. Dolayısıyla dünyaya geldiğinde baba Abbas Allah Resulüne getirir, Abdullah'ı kucağına koyar. Efendimiz elini Abdullah'ın başına koyarak, ey Allah'ım bunu dinde fakih kıl, Kur'an'ı buna öğret diyerek duada bulunmuşlardır. Başka bir zamanda ey Allah'ım bunun kalbine ilimleri yerleştir, bütün ilimleri buna yerleştir diye duada bulunmuştur. Böylece Hazreti Abdullah başlangıç itibarıyla Allah Resulü'nün dualarıyla büyümeye, Mekke-i Mükerreme'de hayatını sürdürmeye çalışır.
Ve hicretten sekiz sene sonra Medine-i Münevvere'ye hicret eder. Teyzesi Meymune Valide, geçen gün Ten'im'e gittiğimizde ziyaretlerinde bulunduğumuz validemiz Meymune Valide, Efendimizin en son hanımı Hazreti Abdullah Meymune Valide'ye gider. Onun evinde geceler Allah Resulü'nün abdest almasını, namaz kılmasını bizzat kendi gözüyle görerek ilmihal bilgilerini Allah Resulü'nden öğrenen sahabe efendimizdir. Abdullah dini öğrenmede çok hassas bir yapı ve çok zeki, akıllı ve fetanetli birisiydi. Nitekim Mekke günlerindeyken Hazreti Abdullah Kur'an'ın yarısını ezberlemiş. Allah Resulü'nün dünyada olduğu müddete kadar ezberlemiş. Geriye kalanı da Allah Resulü'nün vefatlarından sonra tamamlamıştır. Abdullah Allah Resulü ile beraber seferlere gider ve ondan hadisler öğrenir. En çok hadis öğrenenlerden evet sırasında Hazreti Abdullah vardır. Tam bin altı yüz altmış tane kendisinin rivayet ettiği hadisi şerifler vardır. Ve Allah Resulü vefat ettiklerinde yaşı on üç veya on dörttü. Allah Resulü'nün vefatından sonra yine kendisini Medine-i Münevvere'de yetiştirdi ve Hulefai Raşidin'den çok çok istifadelerde bulundu. Onlarla beraber çalıştı. Çokça talebeler yetiştirdi. Çokça ilim, irfan ehilleri yetiştirdi. Tefsirde, hadiste vesair ilimlerde çok mütebahhir, zamanın denizi konumunda Kur'an'ın meallerini, manalarını çok iyi bilen bir sahabe efendimizdi. Nitekim Hazreti Osman Efendimiz zamanında Kuzey Afrika'ya gidip oralarda harbe katılmış. Aynı zamanda Türkiye İstanbul'a bile Abdül Abbas Efendimizin oğlu Abdullah gelmiştir. İstanbul'a ayak basmıştır. Sonra Hazreti Osman Efendimizin döneminde devam edip o şehit olduktan sonra Hazreti Ali Efendimiz zamanında Basra valiliğine tayin edilir. Sonra hac emiri olur. Sırayla Hazreti Ali Efendimiz zamanında Cemel ve Sıffin vakalarına katılır. Derken birçok talebe yetiştirir. Sonrasında Mekke-i Mükerreme'ye gelir. Kerbela olayı vuku bulduğunda Abdullah çok ağlar. Onun o ağlaması sebebiyle gözleri ama olur. Abadile diye dört tane meşhur Abdullah vardır. Onlardan birisidir. Abdullah İbni Ömer Mekke'de, Abdullah İbni Abbas var. Yine aynı şekilde ve Kerbela olayında Hüseyin Efendimiz'e çok rica etmiştir. Demiştir ki ey Hüseyin, eğer Mekke'de durmak istemiyorsan Yemen'e git. Asla Irak'a gitme, onlar vefasızdır. Fakat neticede Abdullah Efendimiz ve ömrünün son yıllarına doğru Taif'e gelmiştir. Buradan yaklaşık üç dört kilometre ötede yerleştiği evi ve mescidi var. Oraya da gideceğiz. Orada hayatını sürdürür ve buradaki insanlara da faydalı olmaya çalışır. Ve bir müddet hasta olduktan sonra vefat eder. Cenazesini Hazreti Ali Efendimizin oğlu Ali, Muhammed bin Hanefi kıldırır ve hakkında çok söz söylerler. İlmin reisi gitti. Birçok güzel sözler sarf edilir. Şimdi bizler de kendilerini burada ziyaret ettik. Unutmayalım, Allah Resulü'nün bizzat evinde, hanesinde onun birebir bilgileriyle yetişen bir sahabe efendimiz, Efendimizin hicret yolunda oturduğu ve hicret yolunda yaptığı her şeyi birebir yapan, tıpatıp Efendimiz'e uyan, rivayet eden bir sahabe efendimizdir. Cenab-ı Hak şu ziyaretlerimiz sebebiyle şefaatlarına nail eylesin. Bizlerin de evlatlarını, nesillerini çocuk yaştan itibaren İslam terbiyesiyle, güzel ahlak terbiyesiyle yetişmelerini nasip eylesin. Okuduklarımızı bağışlayalım. Buradan da şehitlerin ziyaretine gideceğiz. Amin. Subhane Rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Gufraneke Rabbena ve ileykel masir. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Acizane fakat halisane okunan hatimlerden, Yasinlerden, İhlas, Fatiha ve bir cümle burada hediye edilmesi için bizlere verilen emanetlerden hasıl olan sevabı Efendimizin, Enbiyanın, sahabe-i kiram ve evet Taif şehitleri Abdullah İbni Abbas, bir cümle onların ruhlarına hediye ediyoruz vasıleyle. Tabi'in, tebe'ut, tabi'in, cemi piran efendilerimiz, sair turuk-ı aliye, müntesip ve meşayihlerin ervahlarına, ana baba, yar yaran, konu komşu, ahbap tanıdık, bir cümle ahirete irtihal etmiş mümin ve müminatın ervahlarına, bizim mürşidimizin, ziyaretçilerin ölmüşlerinin, takipçi ve izleyicilerin ölmüşlerinin ruhlarını hediye ediyoruz vasıleyle. Bu ziyaretimizle beraber Habibini de bizden haberdar razı, bütün eshabı haberdar razı, haseten Abdullah İbni Abbas Hazretlerini razı eyle, şefaatlerine nail eyle, dualarımızı kabul, tevbelerimizi nasuha eyle, üzerimizdeki selamları, duaları yerli yerine isal duaları kabul eyle. El Fatiha.